Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Yaman Çakmaklar, Bircom'da Teltonika Ürün Müdürlüğü yapmaktayım. Bugünkü konumuz Teltonika ürünleri, RUT serisi ürünleri ve kurulum senaryoları, kullanım yazıyor ama kurulum senaryoları. Teknik ekipten arkadaşım Fatih de yanımda. O da size sunumun sonunda kurulumla ilgili birkaç bilgi paylaşacak ve cihazın kurulumunu gösterecek. Ve kısaca bir Teltonika'dan bahsedeyim. İçeriğimize dursun. Teltonika, uluslararası pazarlar için profesyonel ağ bağlantı ekipmanları üreten bir teknoloji şirketi. IoT ve M2M için endüstriyel ağ cihazlarında uzun vadeli deneyimi, Ar-Ge çalışmaları ile Endüstri 4.0, akıllı şehir, yenilenebilir enerjinin en karmaşık olanları için geniş ürün portföyüne sahiptir. Tüm ürünlerini Litvanya'da yüksek kalite standartlarda modern fabrikalarda üretirler. 23 yıldır teknoloji sektöründe hizmet vermektedir. 132'den fazla ülkede ürünleri 200'den fazla gerçekleştirilen iş senaryoları ile kullanılmaktadır. Ayrıca global ürün kullanımına izin veren 50'den fazla da sertifikası bulunmaktadır. Yaklaşık 10 senedir ise Bircom'la işbirliği yapmaktadır. Bugünkü sunumda da ekranda gördüğünüz içerikte Wiki Knowledge Base, RUTOS işletim sistemi, uzaktan yönetim sistemi RMS, sunumun konusu olan endüstriyel 4G router serileri ve kullanım senaryoları, yeni nesil ürünler ve sonrasında da kurulumla ilgili bilgi vereceğiz. Wiki'den bahsetmek istiyorum biraz. Tüm ürünlerin fotoğrafları, datasheetleri, güncelleme dosyaları ve kurulum dokümanları gibi dosyalara kolayca ulaşılabilen çeşitli ve zengin bir teknik bilgi platformudur. Özellikle kurulum yapan arkadaşlarımızın kesinlikle faydalanabileceği bir yer. Teltonika esas olarak profesyonel uygulama senaryoları için tasarlanmış endüstriyel ağ cihazları üretiyor demiştik. Ve kendi işletim sistemini kullanıyor. RUTOS temel ve gelişmiş modda kullanım imkanı sağlayan kullanıcı dostu bir arayüz. Temel mod seçeneği önceden yapılandırılmış özellikleri fazla olduğu ve az düzenleme seçeneğine sahip olan bir mod. Bir de daha kapsamlı özellikleri kullanabileceğimiz bir modu var. Burada da özelliklerini görüyoruz. Kullanıcı dostu, güvenli, direkt kullanılabilir, tak çalıştır dediğimiz uyarlanabilir özellikleri.
Şöyle biraz da RMS'ten uzaktan yönetim sisteminden bahsedelim. Tüm Teltonika cihazlarını tek bir noktadan yönetmemizi sağlayan bir platform. Buraya Teltonika cihazlarını tamamen bütün cihazlarını şey yapabiliyorsunuz, tanımlayabiliyorsunuz. Onun dışında da başka markaların da arayüzlerine gidebiliyorsunuz ürünleri tanıyıp orada RMS içerisinde bulunan markaların da. Şöyle bahsedeyim. Bu da uzaktan erişim ve yönetim için kullanıcıların esnek kullanımını kolayken zamandan ve işletim maliyetinden tasarruf etmelerini sağlayan güçlü bir çözüm diyebiliriz. RMS ile uyumlu Teltonika routerları ve gateway'leri yönetilebilir. Uzak cihazlara ulaşılabilir. Uzak masaüstü erişiminin gücünden yararlanılabilir. Yani cihazlara bağlı olan bilgisayara uzak masa üstünden bağlanılabiliyor. Ve tek tıklamayla da VPN tüneli yapılabilir. Şöyle Endüstriyel 4G serisi olarak başladım. RUT240'la başlıyoruz. En çok satan modelimiz. RUT240 profesyonel M2M ve IoT uygulamaları için en çok satan endüstriyel 4G LTE Wi-Fi router'dır. IoT çözümlerinde 4G yedekleme, uzaktan bağlantı, gelişmiş VPN ve tünelleme hizmetlerinde çokça kullanılmaktadır. WAN yük devretme herhangi bir bağlantı sonunda alternatif yedek bağlantıya otomatik geçiş sağlar. Wi-Fi hem erişim noktası hem de istasyon modu olarak her iki durumda da aynı anda kullanılabilir. Cihazın üzerinde tek sim kartı. Bugün de kurulum yapacağımız cihaz bu. Tek sim kartı var. LTE Cat 4 kategorisinde yani 150 megabitlik bir band genişliği var. İki Ethernet portu, Wi-Fi özelliği, Wi-Fi antenleri cihazın arka tarafında ve E-Mark sertifikası, bu da taşıma, ulaşım lojistik tarafında kullanılabilen, bir yerden bir yere ulaşım sağlayan cihazlar, araçlarda kullanılabilen cihazlarda olması gereken sertifikalardır. Bir kullanım senaryosundan bahsedeyim. Elektrikli araç şarj cihaz yönetimi. Burada bir DC şarj istasyonu var. Üçüncü parti geliştirilmiş bir yazılım var. Teltonika cihazıyla rut240'da internete erişerek bu yazılımı bu internet üzerinden kullanılabilen bir araç şarj istasyonu yönetimi gibi bir proje yapılmış örnek olarak.
Diğer bir RUT cihazımızdan bahsedeyim. RUT 360. Bu 4G LTE Cat 6 kategorisinde Cat 6 band genişliğinin daha yüksek olduğu kategori. Birazdan tabloda göstereceğim zaten. İki tane Ethernet portu var. Wi-Fi ve yine E-Mark sertifikası var. Bu RUT 240'ın gelişmiş versiyonu olarak da söyleyebiliriz. Bir örnek daha vereyim. Uzaktan izlenen su yönetim sistemi. RUT 240 veya burada RUT 240 yazılmış ama RUT 360'da da aynı çözüm yapılabilir. Burada sistem elektronik lavabo, duş, tuvalet ve pisuar gibi armatürleri kontrol edebilecek bir sistem yaratılmış ve bu sistemin arkasındaki server'a da bizim Teltonika cihazımız bağlı. Yine internete çıkıyor ve RMS'te de uzaktan yönetilebilir hale geliyor. Buradaki amaç, mesela bu projede özelindeki amaç, binalardaki kullanıcıların her zaman sistemleri izleyebilmesini sağlıyor. Uzaktan erişim sayesinde özellikle. Bir de kullanılan suyun miktarını ve daha az kullanılmasını sağlayan bir çözüm olarak sunulmuş. RUT 950 ana ve yedek internet kaynağı olarak tasarlanmış yüksek performanslı bir endüstriyel 4G LTE Wi-Fi router'dır ve yüksek veri çıkışı ile veri yedeklemesiyle güvenilir internet bağlantısı sağlar. Kolay ve güvenli gözlem için Teltonika RMS'i Remote Management Sistemi, yani uzaktan yönetim sistemi ile uyumlu çalışır. 4 tane Ethernet portu var. İki tanesi çift sim kart girişi var. Bir cihazımız. Bu da aslında RUT 240'ın daha fazla Ethernet portlu olan versiyonu olarak kullanım senaryosuna göre çift sim kartlı ve 4 Ethernet portlu olarak söyleyebiliriz. Mesela bir polis aracında kullanılmış ve 4 tane Ethernet portu olmasının da avantajını burada kullanmışlar. Cihazı RUT 950'yi buraya koyup zaten E-Mark sertifikası da var. Taşıtlarda kullanılabiliyor. Bir bilgisayarı Ethernet aracılığıyla bağlamış. Bir NVR kayıt cihazını Ethernet aracılığıyla bağlamış. Kayıt cihazına iki tane kamera bağlanmış. Burada bir Wi-Fi'den tablet bağlanmış. Ethernet'ten ayrıca öndeki plaka okuyucu kamerada bağlanmış ve polisin database'ine erişilebiliyor ve RMS'de uzaktan yönetilebilen bir sistem, güvenli bir sistem haline gelmiş.
RUT955 bu da en çok satılan modellerden bir tanesi, aslında çok satanlardan. Bütün özellikleri bir kendi arasında içeren bir cihazımız. Yine 4G LTE Cat 4 sertifikası band genişliğine sahip çift sim kartı var. Yine M-Mark sertifikası içeriyor. 4 tane Ethernet portu. Şurada gördüğünüz RS-232, 485 ve dijital giriş çıkışları var. Şuradan da gösterebilirim. Bunlar sensörleri bağlamak için kullanılan portlarımız. RS-232, 485. Ayrıca bu cihazda GNSS yani GPS özelliği var. USB girişi var. Micro SD kart girişi cihazın içerisinde mevcut. Çoklu dijital giriş çıkışı var ve Wi-Fi'ye sahip. Yani bir tramvay projesinden bahsedilmiş. Burada RUT955 kişi sayıcı yani kamera olabilir. Kapıda olan sensöre bağlı. Ayrıca içeriye de Wi-Fi veriyor ve cloud üzerinden yönetilen bir sisteme sahip ve tramvayda ne kadar insanın giriş çıkış yaptığını ve içerideki insanların yoğunluğu konusunda bilgi alınabilen bir proje olarak görebiliriz. Daha önce bahsetmiş olduğum Cat kategori hızları da bu şekilde. Genelde RUT serisi Cat 4 kategorisindedir. 150 megabit download hızı, bir tek RUT 360 Cat 6 kategorisinde, o da 300 megabitlik bir band genişliği var. Bu Cat 1 ve diğer yüksek seviyedeki band genişliği olan kategorilerde diğer serilerde var. Onları daha sonra ki webinarlarda anlatacağız. Şöyle bir kısaca bir karşılaştırma tablosu yapalım. Burada RUT240, 360, 950 ve 955. Bunlar bahsetmiş olduğumuz cihazlar. Ve tam olarak bütün özelliklerini burada görebilirsiniz. Biraz da kullanım alanlarından bahsedeyim. Taşıma ve lojistik, toplu taşıma şirketleri, acil durum müdahale ekipleri ve diğer otomotiv uygulama kuruluşları IoT'yi barındıracak şekilde hizmetlerini hızla geliştiriyorlar. Teltonika Networking cihazları da kullanıcılara ve ulaşım operatörlerine işlerini optimize etmelerine ve daha fazla bağlı araçla yeni gelir akışları yaratmalarına olanak tanıyan ve daha fazla veri sağlayan bir sistem yaratıyor bu sektörde.
Akıllı şehir, her gün daha da akıllı şehirler büyüyor. Sensörler, altyapılar, araçlar ve cihazların birbirine bağlı olması enerji verimliliğini arttırıp bakım maliyetini düşürerek insanların hayatını kolaylaştırıyor. Tüm bunları da Teltonika tarafından sağlanan güvenli IoT bağlantı ürünlerine ihtiyaç duyarak yapılabilir. Perakende <laughs> tarafında, perakende pazarı şirketlerin müşterileriyle etkileşime geçmenin yeni yollarını ve stratejik kararları almak için daha değerli veriler sunmasına yardımcı olan bağlanırlık teknolojisinin hızla benimsenmesini deneyimliyor. Burada da yine IoT bağlantı çözümü sunarak örnek mesela buzdolaplarının, perakendeki buzdolaplarının kapı açma kapama sensörü ve saniye ses. Kapı açıp kapama sensörü ve o içerideki ısı sensörüne bağlı olarak kullanılabilen bizim cihazlarımız kullanılabilir. Burada da hem iki türlü bir verim sağlanabilir. Birincisi kapının açıp kapanmasıyla içerideki ısının belli bir derecede tutulmasını cihaza bu bilgi verilir ve cihaz otomatik olarak klima derecesini yükseltebilir ya da düşürebilir. İkincisi de pazarlama amaçlı kullanılabilir. Kurumsal senaryolarda ise kurumsal uygulamalarda güvenli, güvenilir ve kullanımı kolay bağlantı donanımı gerektirir. Birinci ve yedek bağlantı için kullanılabilir. Bu kullanım alanları bu şekilde. Biraz da yeni nesil ürünlerden bahsedeyim. Genel çapta. RUT X serisi çok daha gelişmiş bir seri. İşlemcisi ve işlemcisinden dolayı performansı daha yüksek. LTE Cat 6 kategorisinde olduğu için bağlantı hızı daha yüksek. Burada bu serideki olan bütün cihazların portları hepsi gigabit ve WiFi bağlantısı da N desteğinden, yani 300 megabitten AC desteğine 867 megabit'e çıkıyor ve Bluetooth 4.0 bazı ürünlerde mevcut. Buradan da karşılaştırma tablosunda görebilirsiniz.
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi Fatih arkadaşım size kurulum senaryosunu anlatacak. Ben sözü ona devrediyorum.
Merhaba, ben Bircom'da teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Adım Fatih Bıçakçı. Şimdi RUT 240'ın temel girişteki ayarlarını yapacağız beraber. Öncelikli olarak ekranımı paylaşayım. Şu an gözüküyor sanırım ekranım. Öncelikle elimizde şu an rut240 var. RUT 240'ın LAN portundan bilgisayarımıza bağlantı yapıyoruz. Bilgisayarımıza bağladıktan sonra Ethernet ayarlarına giriyoruz. Buradan bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir diyoruz. Buradan ben Ethernet 3'e taktım. Bu yüzden bunun özelliklerine giriyoruz bu cihaza erişebilmek için. IP version 4 kısmına tıklıyoruz. Buradan IP adresi olarak kendime 192.168.1.10'u verdim. Zaten 6A maskesi olarak 255, 255, 255, 0 direkt geldi. Erişmek istediğimiz cihazın da varsayılan ağ geçidi olarak, yani bizim cihazımız 1.1 olduğu için 192.168.1.1 yazıyoruz. Ben bu alt kısımda Google'un DNS'ini kullandım. 888 ve 8844. Bundan sonra web tarayıcımızı açıyoruz. Cihazı ilk kurulumunda default şifresi admin01. Cihazı ilk giriş yaptığımızda bizden zorunlu olarak şifreyi hemen değiştirmemizi isteniyor. Ben daha önceden değiştirdiğim için direkt şu an web arayüzüne giriş yapabileceğim. Buradan öncelikli olarak cihazımızı internete çıkarmalıyız. SIM kartımızı zaten takmıştık. Mobil kısmına giriyoruz network'ten. Buradan APN kısmını custom seçiyoruz. Ben Turkcell hat kullandığım için, Turkcell benim hattım statik IP'li olduğu için ben bu kısma custom APN kısmına MGBS yazıyorum. Eğer statik IP'li hat kullanmıyor olsaydım Turkcell'de MGB yazardım. Vodafone ve Türk Telekom için ise statik IP'li hatlarda internet statik yazıyoruz custom APN kısmına. Eğer hattımız statik IP'li değilse buraya internet yazıyoruz. MGB custom yapıp MGBS yazdıktan sonra save diyorum ve kaydediyorum. Bu kısımdan sonra cihazımız internete çıktı mı çıkmadı mı bunu kontrol edelim. Administration kısmına giriyoruz sistemden. Buradan diagnostic kısmına giriyoruz. Buradan 888'e bir ping atalım.
Şu an gördüğünüz üzere RUT 240'ımız internete çıkıyor. Bundan sonra zaten eğer uzaktan bu cihazı kontrol etmek istiyorsak gene Administration kısmından Access Control kısmına giriyoruz. Buradan uzaktan neleri kontrol etmek istediğinizi seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben bu statik IP'ye uzaktan erişmek istiyorum. HTTP ile erişmek istiyorsam HTTP'yi aktifleştiriyorum. HTTPS ile erişmek istiyorsam onu aktifleştiriyorum. Ve ben uzaktan bu cihazın CLI'ını da, yani komut satırlarını da kullanmak istiyorsam bunu da aktifleştiriyorum. Kısaca Wi-Fi kısmına da değinelim. Bizim RUT 240'ımızda Wi-Fi de var. Buradan Network Wireless kısmına giriyoruz. Buradan zaten otomatik olarak çıkıyor. Eğer enable değilse bunu enable yapabilirsiniz. Edit diyoruz. Buradan Wi-Fi'de gözükecek adımızı, yani SSID'mizi belirliyoruz. Buradan kriptolama tipini seçiyoruz. Ve buradan Wi-Fi'de hangi şifreyi alacaksak o şifreyi belirliyoruz. Bunun dışında eğer istiyorsak sistem firmware kısmına giriyoruz. İki şekilde güncelleme yapabiliriz. Eğer internetimiz gördüğünüz üzere şu an RUT 240'ımız internete çıktığı için Upgrade from Server dediğimde zaten server'dan yeni gelen güncellemeyi gösteriyor. Ama ben manuel olarak, yani internete çıkmıyorsa hattım veya manuel olarak güncellemek istersem Upgrade from File diyoruz ve dosya seç diyoruz. Dosyaları zaten Teltonika'ya istediğiniz cihaza, örnek veriyorum rut240. Buradan hangi sürümdeyse onu seçip indirebilirsiniz. Aralarında eğer çok fark varsa sürümlerin, aşama aşamaya gitmeniz hem cihaz için hem de sistemin daha sağlıklı çalışabilmesi için daha iyi olur. Örnek veriyorum, bir sorunla karşılaştınız ve hani bize ticket açtınız Bircom tarafına. Bunun için bize ticket açtıktan sonra biz sizinle iletişime geçtiğimizde sizden bir troubleshoot dosyası istiyoruz. Hata ayıklama dosyası. Buradan System Administration Troubleshoot kısmına giriyoruz. Troubleshoot File kısmını download dediğimizde bize bu dosyayı iletirseniz cihazda yaşanan sorunları biz de üreticiyle paylaşmış oluyoruz veya burada kendimiz analiz etmeye çalışıyoruz. Genel olarak RUT240'ın kurulum senaryosu böyleydi.
Sormak istediğiniz bir soru var mı?
Bir soru geldi. Ha, şey.
Her operatör de aynı değil. Zaten sesim yankı yapıyor. Zaten hatta göre APN kısmını dolduruyoruz. Bir de cihazlar 7.0 olması lazım RUT 950'ler. 7.0 sürümünden sonra artık yeni web arayüzüne geçiyor. Bu da büyük ihtimalle 14.4 sürümünden sonra yeni web arayüzüne geçecek. Eğer cihazı manuel olarak resetlemek istiyorsanız üzerinde bulunan reset butonuna tıklayabilirsiniz. Veya web arayüzünden resetlemek istiyorsanız gene administration kısmına gelip en alttan restore to default diyerek cihazı sıfırlayabilirsiniz.
VPN'leri RMS'ten yapıyorsunuz fakat VPN'in ayrı bir RMS kredisi var RMS içerisinde. O daha farklı bir sistem. Yine RMS'i indiriyorsunuz. Bu sefer VPN için farklı bir kredi satın aldığınız zaman o zaman kullanabiliyorsunuz.
Firmware kısmını göstereceğim birazdan. Şöyle Administration'a şeye girdik, firmware'e girdik, sistem, firmware. Buradan otomatik olarak zaten bu cihaz internete çıkıyorsa yeni güncellemeyi gördü. Diyelim ki görmüyor, internete çıkmıyor cihazımız. Google'a rut240 firmware yazıyoruz. Wiki Teltonika Networks çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Burada tüm sürümleri bulabilirsiniz. Bizimki 14.3'tü. Şu an yeni sürümü indirmek istersek 14.4'e tıklıyoruz. Şu an zaten sürümü indiriyor. Buradan tekrar cihazımıza gelip Upgrade from File diyoruz. Dosya seç diyoruz. Burada indirdiğimiz dosyayı yükleyebiliriz.
VPN Hub konusunda da genelde datasheetlerde ve cihazın wiki sayfasında da o şekilde ve Teltonika'nın kendi yaptığı sunumlarda da çoklu adet diye geçiyor. Herhangi bir sayı belirtilmiyor. Ama eğer çok merak ederseniz ben bunu sorarım direkt kaç sayı olduğunu, yani ne kadar en fazla ne kadar limitte yapılabildiğini ve bunu sorarım ve bana mail adresinizi yazabilirseniz de cevabı oradan paylaşabilirim size. Başka sorunuz? Bu hub'la ilgili soruları size özel olarak soralım Teltonika'ya, oradaki teknik arkadaşlara. Özel olarak size bunun cevabını vereyim. Teşekkür ederim, mailinizi aldım şu an. Başka sorunuz var mı? Başka sorunuz yoksa dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler.